Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim. Alim Yetiştiren Anneler kitabında 4. bölümde kalmıştık. Hazreti İsmail'in annesinden bahsedeceğimi söylemiştim. Bu bölüm gerçekten çok heyecanlı çünkü Allah'a tevekkülün zirve noktası olan bir anne bu anne. Hazreti Hacer annemiz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmiyor. Sadece bir ayette bahsi geçiyor aslında. Fakat Sahih Buhari'de yaşamış olduğu hadise uzunca anlatılıyor. Evet, Yüce Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam hanımı Hazreti Hacer'i ve oğlu Hazreti İsmail'i alarak Mekke'ye götürüyor. Bu kutlu kafile Mekke'ye varınca Hazreti İbrahim Aleyhisselam ailesini bir ağacın altında bırakıyor ve hiçbir şey demeden yanlarından usulca ayrılıyor. Ancak Hazreti Hacer dayanamayıp eşinin arkasından şöyle sesleniyor. Ey İbrahim, bizi kime bırakıyorsun? Evet, tek söylemiş olduğu söz bu aslında. Yol boyunca nereye gidiyoruz diye hiçbir şey sormamış Hazreti Hacer. En sonunda sorulmasında hikmet olan soruyu sormuş. Bizi kime bırakıyorsun şeklinde. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ise eşine bakarak sadece şöyle cevap vermiş. Allah'a. Tek kelime olarak Allah'a şeklinde. Burada bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim kardeşlerim. Bazı YouTube'da görüyorum bazı insanlar Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu ve karısını ilk eşi olan Sare annemizden dolayı bıraktın, onun kıskançlığından dolayı bıraktığı şeklinde yorumlayanlar var. Fakat bu yanlış. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bunu sadece Allah'ın emri olduğu için yapıyor aslında. Yoksa karısını kendinden üstün görüp onun emrine uyduğu için değil. Bunun sadece Allah'ın bir emri olduğu için. Zaten bunda da çok büyük bir hikmet var. Çünkü Hazreti İsmail'den Mekke'deki Arap toplulukları çoğalacak aslında Hazreti İsmail'den. Ve orada Kabe inşa edilecek. Aslında baktığımız zaman Yahudiler ve Arapların aslında kardeş olduklarını, tek bir soydan geldiklerini görüyoruz bu sayede. Bu da bir Allah Azze ve Celle'nin hikmetidir zaten. Sadece bu Allah'ın emri olduğu için dediğimiz gibi. Evet, tevekkül sultanı olan bu mübarek anne ise sadece şöyle cevap veriyor. Bizi Allah'a bırakmana razıyım. Yine bu da İmam Buhari'de geliyor bu cevapta. Evet, sadece şu teslimiyet anında bile, şu tevekkülde bile Hazreti Hacer'den aslında öğreneceğimiz çok şeyler var. Ve bırakıldıkları yer öyle bir yer ki yani şehir falan değil. Kurak bir yer, kimseler yok, insan yok. Hatta görülen hiçbir canlı varlık dahi yok. Su yok, yanlarında çok az bir su kalmış, hiçbir şey yok. Ancak Allah'tan razı olan bu güzel hanım, bu güzel annemiz şunu çok iyi biliyor ki Allah onlarla birlikte. Allah'a teslim olmuş bir vaziyetteler ve Allah var ise daha ne olsun ki?
Allah bizimle birlikte ya, bu bize yeter şeklinde kendini teselli ediyor. Hazreti Hacer annemiz denildiğinde kesinlikle aklımıza gelmesi gereken bir ayet olsaydı bu kesinlikle hasbunallahu ve ni'mel vekil, yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir olması gerekiyor. Çünkü onun o zamanda yaşamış olduğu olay tam olarak bu. Çünkü onun ismi Kur'an'da geçmese dahi hayatı tam olarak bu ayetin tefsirinde. Kendisi Allah'tan razı olmuş, Allah'a sığınmış, bu ayet üzere yaşamış bir zattır. Ve baktığımız zaman o oğlunu babasız büyütecek, yani tek başına büyütecek ve böyle bir annenin yetiştirdiği evlat da tabii ki annesi gibi olacak, annesine benzeyecek. Tek rol model kendisi olduğu için, orada başkası olmadığı için aslında. Ve bu bir eksiklik değil asla. Elbette mümkün olabilecek bir şey. Annenin de terbiyesiyle yetişen bir evlat aynı annesi gibi teslimiyet gösterip Allah'a sığınabilir tabii ki. O anne de hayırlı bir şahıssa. Ama baktığımız zaman annesinin yaşadığı imtihanın daha da ağırını kendisi yaşayacak Hazreti İsmail aleyhisselam. Bu seferki çok farklı çünkü mübarek canını Allah'a feda etmesi istenilecek kendisinden. Ama bu öyle Allah yolunda, cihat meydanlarında şehit olmak gibi değil asla. Boynunu babasının önüne koyması gerekiyor. Bıçağı kullanacak olan kişi ise boynunu uzattığı babası. Büyük bir teslimiyet gerekiyor bunda. Evet, Hazreti İbrahim Aleyhisselam yanlarına tekrar geliyor ve oğluna rüyasında gördüklerini anlatıyor. Hazreti İsmail Aleyhisselam biraz büyümüş. Gördüğü rüyada İsmail'in boynunu keserek Allah'a kurban etmesi isteniyor bu mübarek rüyada. Hazreti İbrahim Aleyhisselam rüyasını anlattıktan sonra evladının güzel cemaline bakarak soruyor. Buna ne dersin? Saffat suresinde geliyor bunlar. Hazreti Hacer'in medresesinde yetişip Allah'ın her türlü emrine razı olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı ise elbette ki şöyle oluyor. Babacığım, sana emredileni yap. İnşallah beni sabredenlerden biri olarak bulacaksın diyor. Subhanallah. Yani sadece onun peygamber olmasından kaynaklanan bir sabır, bir teslimiyet değil bu. Elbette ki bence veya birçok insana göre Hazreti İsmail Aleyhisselam peygamber olmasaydı da, sadece bir peygamber çocuğu olsaydı da dahi böyle bir anneden yetiştiği için zaten böyle bir teslimiyet gösterecekmiş gibi geliyor bana. Zaten kıssanın devamında da kurban edilmiyor. Allah Azze ve Celle gökten koç indiriyor ve onun kurban edilmesini emrediyor ve ikisine de mükafat veriyor elbette ki. Birisini evladını Allah'a sunmasından, razı olmasından dolayı, diğerini ise tabii ki kendi canını Allah'a sunmasından dolayı.
İmtihanı geçmiş oluyorlar. Evet, şimdi ise en mübarek annelerden birisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin annesi olan Hazreti Amine'den bahsedeceğiz. Bir anne düşünelim ki o alemlere rahmet olarak gönderilen peygambere anne olmak nasip olmuş kendisine. Gerçekten ne büyük bir şeref. Kendisi bazı kaynaklara göre tam olarak bilinmese de 552 yılında dünyaya geldiği söyleniyor. Çok genç yaşta evlenmiş, genç yaşta anne olmuş, ölümü de maalesef çok genç yaşta tatmış aslında peygamberimizle güzel vakitler geçiremeden. O gerçekten çok büyük bir ahlaka sahip bir insandı. Bu güzel ahlakı da zaten Mekke'nin en şerefli insanlardan biri olan Abdülmuttalib'i Yesrib'e çekmiştir. Oğlu Abdullah ile Yesrib'e gelen Abdülmuttalip onu oğluna istemiştir ve ikisini evlendirmiştir. Efendimiz gerçekten sallallahu aleyhi ve sellem tertemiz bir soydan gelmiştir. Bunu da hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Efendimiz buyuruyor ki ben Adem'den beri zinadan değil nikahtan çıkıp geldim. Cahiliye ehlinin iffetsizliğinden hiçbir şey bana bulaşmamıştır. Ben ancak cahiliye ehlinin temiz olanlarından çıkıp geldim. Yani burada demek istediği nikahlı bir evlilikten meydana geldiğini. Çünkü eski Araplarda nikahsız da insanlar çok birlikte olup evlat sahibi olabiliyorlardı. Bu şekildeydi yani. Zaten Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'i oğlu Abdullah'a Amine validemizi istemesinin en büyük sebeplerinden, vesilelerinden birisi de Amine validemizin çok iffetli, iffet timsali bir insan olmasıydı zaten. İffetli anadan da güzel insanlar, güzel yiğitler, kızlar meydana gelir, dünyaya gelir. O yüzden bizler için gerçekten nikah can damarı gibi olması gerekiyor. Özellikle genç kız ve erkek kardeşlerimiz için nişanlılık evresiydi, sözlülük evresiydi, kına evresiydi. Bunların hepsi yani dinimize geçerli olmayan şeyler. Bunlar örften gelen şeyler. O yüzden günümüzde nişanlı çiftlerde öyle bir tavır var ki gerçekten nikahlı olmamaları pek bir anlam ifade etmiyor onlar için. Nikah çok da önemli değil. Nikah sadece onlar için ayrı eve çıkmak için bir araç, bir bahane sadece. Gerçekten nice hanım kardeşimiz de nişana kadar koruduğu iffetini nasıl olsa evleneceğiz şeytani sözünün tesiriyle kaybedebiliyor. Bazen evleniyorlar, bazen de evlenemiyorlar. İşin tuhaf kısmı evleniyor olsalar bile bu günah aslında. Hala zinaya giriyor. Çünkü nikahsız birliktelik olarak sayılıyor. Yani ileride evlenip bunun planını yapıyor olmalarının bir farkı yok. Nişan dediğimiz gibi hiçbir şekilde aradaki mahremiyeti, namahremliği ortadan kaldırmıyor. Bu sadece örfümüzün getirdiği adetlerden birisi. Evet, yapılması güzel.
Ama bu şekilde suistimal edilmesi çok yanlış. Evet, onların Efendimizin anne ve babası hakkında gerçekten elimizde çok az kaynak var. Çünkü babası zaten daha doğmadan vefat ediyor. Amine validemiz daha evliliklerinin ilk yılında aslında kendisi gibi genç yaşta olan eşini kaybediyor. Artık yetim olan Hazreti Muhammed'e hem anne hem baba olmaya çalışıyor ama bu da uzun sürmüyor elbette. Amine validemiz de 3-4 sene kadar çok kısa bir süre aslında evladıyla vakit geçirebiliyor. Çünkü süt anneye veriliyor Efendimiz. En sonunda zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zaten annesinin tek evladı. Amine validemiz yetim evladı 6 yaşındayken de kendisi de bu alemden göçüp gidiyor maalesef. Evet, Peygamberimizin ailesinden bahsetmişken Hazreti Hatice annemizden bahsetmesek olmazdı. O kesinlikle kelime-i tevhidi ilk söyleyen insanlardan birisiydi, ilk kadındı. Ve Peygamberimizin arkasında ilk kez saf tutup namaz kılan, ilk eşi ve malını Allah yolunda harcayan ilk mümine hanımdır kendisi. Gerçekten çok mübarek bir insan ki Allah Azze ve Celle bunu meleğiyle de Cebrail Aleyhisselam ile de müjdelemiştir aslında kendisine. Daha ölmeden önce dünyaya inerek Hazreti Hatice annemize müjdelemiştir bunu. O müminlerin ilk annesidir zaten. İman yolunda öyle bir kıyam ortaya koymuştur ki bu işin sadece erkek işi olmadığını alimlere gösteren ve hanımlar aleminin en şereflilerinden bir tanesidir. Elbette onun anlatılacak birçok özelliği var. Belki de birkaç video sürer, hatta daha fazla. Fakat biz burada sadece onun konumuz dolayısıyla çocuklarına yapmış olduğu annelikten bahsedeceğiz. Bilindiği üzere Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 6 çocuğu oluyor. Fakat daha önce yapmış olduğu evlilikten de 3 evladı var. Yine onlara da kendisi bakıyor. Toplamda 9 evlat sahibi bir anne aslında. Bir evladı, günümüzde toplumumuza baktığımızda bir evladı dünyaya geldiğinde kişinin tüm İslami faaliyetleri bir kenara atıp dünya zevklerini bırakmayanlar Hazreti Hatice annemizi asla anlayamazlar bu noktada. Gerçekten zor bir hayat. Fakat o bunu başarmış ve yürütmüş bir insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin ilk günlerinden itibaren nice keder ve zorluklara maruz kalıyor eşiyle birlikte. En büyük destekçisi ise Hatice annemiz oluyor. Hem destek oluyor hem de 9 evladının bakımıyla uğraşıyor aslında ve de bunun yanında o evde Hazreti Ali radıyallahu anh da var. O da bu evde yaşıyor ve 10 çocuk yapıyor toplamda. Evet, hac ve umre vesilesiyle Nur Dağı'na ziyaret etmiş olanlar bilir. Efendimiz inzivaya çekildiği vakitte Hira mağarasına çıkıyor. Bu genç yaşımızda bile yaşlı fark etmeksizin hepimizi yorar bu durum. Gerçekten uzak ve dik bir yer.
İşte Hatice annemiz de hiçbir araç olmadan ortalama 6 kilometre yol yürüyüp oldukça, oldukça dik olan Nur Dağı'na çıkarak eşine erzak getiriyor. Evinde olan çocukları olduğu halde eşine tek bir hesap sormadan asli görevini yerine getiriyor. Yani bu durumda ne evlatlarını ihmal ediyor ne de eşini ihmal ediyor. Çünkü o gerçekten çok mübarek bir insan. Sadece kendi doğurduğu evlatlarına değil ümmete de annelik yapıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne sıkıntı yaşasa o da yaşıyordu. Ne zorluk yaşasa o da bunlara sabır gösterip baş göstermeye çalışıyordu. Tüm sıkıntılara eşiyle birlikte göğüs germeye çalışıyordu. Bunca sıkıntının yanında ahlak timsali olan evlatlarını da yetiştirmeye çalışıyordu. Yetiştiriyordu yani. Yetiştirmiş olduğu evlatların her biri ümmetin en değerli şahsiyetlerinden aslında. Her biri kamil eş, anne ve kız olarak, kız evladı olarak mümine hanımlara hep rehber olmuşlardır. Onun peygamberimizden olan çocuklarına bakacak olursak Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Evet, bu video çok uzun olmasın bu ders. Diğer derste inşallah 5. bölümde Peygamberimizin kızlarından da kısaca bahsedip Hazreti Ayşe annemize geçelim. Bu video bu kadar olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.